Çoğumuzun sahip olmak istediği oldukça lüks araçların, Dubai'de otoparklara, arsalara ve hatta çöllere terk edildiğini söylesek. Kulağa oldukça mantıksız geliyor değil mi? Kim bir Ferrari Enzo'yu, Bugatti Veyron'u ya da Jaguar'ı bırakıp gider ki? Elbette paraya para demeyen zenginler, dediğinizi duyar gibiyiz. Ancak konunun zengin, fakir ayrımıyla pek de ilgisi yok. Birleşik Arap Emirlikleri'nin nüfus olarak en büyük şehri olan Dubai, dünyanın en yüksek gökdeleni olarak bilinen Burj Khalifa gibi bir mimariye ev sahipliği yapar ve daima pahalılığın ve lüksün doruk noktasındadır. Ayrıca şehrin ekonomisinin farklı ülkelerden gelen işçilere bağımlı olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bu şehrin en ilgi çekici noktalarından birisi de şüphesiz gelir vergisinin olmamasıdır. Hal böyle olunca lüks bir araç sahibi olmak, hayalden ziyade gerçeğe dönüşür. Dubai caddelerinde daha orta yollu araçlarla karşılaşmak mümkün olsa da şehrin geneline lüks arabalar hakimdir ve bu süper model arabalar, Dubai'de zenginliği göstermenin en iyi yolu olduğu için adeta bir yaşam biçimine dönüşmüştür. Peki bu lüks araçlar, tabiri caizse neden çöpe atılıyor? Dubai'de insanlar, hangi türden bir yaşam biçimine sahip olursa olsun, gelenekler ve yerel yasalar bu şehir için epey önemlidir ve bunlara sıkı sıkıya bağlı olunması beklenir. Dubai'nin adalet sistemi, kısmen şeriat ve batı hukukunun bir karışımıdır ve bu durumda halkın eylemlerinin beklenenden farklı sonuçlar doğuracağı anlamına gelir. Yani bir Ferrari'nin ödemesini ertelemek, doğrudan hapse girileceği manasına gelir. Dubai'de krediler büyük, bol ve alınması çok kolaydır. Bu krediler ödenmediğinde ise 3 farklı seçenek ortaya çıkar. Tanıdıktan borç almak, hapsi boylamak ya da kredisi ödenmeyen arabayı terk ederek çekip gitmek. İşte insanlar tam da bu sebepten araçlarını arkalarına bakmadan otoparklara bırakıp giderler. Araçlar o kadar fazladır ki bunları şehrin arsalarında veya çölün ortasında görmek mümkün olur.